Wee. Bak kol bak. Wow. <laughs> Ve hepinize tekrar merhaba. Ben Enes. Bugün sizlerle babanla banyo yapma oyunu oynuyoruz. Manyağız, babamızla banyo yapacağız. Bu arada ses çok geliyor, kısamıyorum. Kısma seçeneği yok. Her neyse, hadi babamızla banyo yapalım. Kim babasının çirkini görmeye meraklı? <laughs> Enduro Dead, Dead Clone. Çok pis müzik var ya. Şimdi olay şu. Ee, bu veletler arasından birini bize rastgele veriyor ve biz de babamızı bulmaya çalışıyoruz. Olay bu. Normal insan, büyük <laughs> insan. Johnny. Ama adı Johnny'ymiş. Johnny yazıyor. Her neyse. Tut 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 tut. Baba! Anam. Baba, baba kafanda niye bir şey var? Aha, hep aynı çocuğum. Oley. Aaaa! Hayır, başkasının babasını tükürüyorum. <laughs> Aha. Evet, uzun olalım. Nedense böyle oyunlar oynamayı çok seviyorum. Babacığım. Baba, ben de büyüyünce seninki gibi olmak istiyorum. Senin gibi olmak istemiyorum. Seninki gibi olmak istiyorum. Durum çok farklı baba. O değil de babalarımız neden? Yani neden şapkayla banyo oluyorsun? Baba sebebi ne hani her an lazım olur diye mi? Ne kadar pis adamsın sen ya. Sen çok çılgınsın baba ya. Wow! Baba! Baba! Baba başkalarına da şeyi de açık. Hayır baba. Hayır! Neden başkalarınınkini görmek zorundayım baba? Söyle bunu bana. Neden birebir duş <laughs> almıyoruz? Ya da ben niye sana duş alıyorum? Whee! Oğlum çok iyi yapıyorum ha. Skor güzel. Baba! Baba beni kesene. Boynumu da... <laughs> Babadan bunu istemek. Aa, olamaz, yavaşladım. Of, double attım. Oley. Babamla banyo yapmak çok güzel. Baba selfie çekilelim mi? Ama Aa, kayıyorum. Ama selfie çubuğumuz yok da. Neyse seninki var. Vuu, iyi kaydım. Ama kayıyorum. Baba selfie çubuğu yerine seninkini kullansak olur mu? <laughs> Neyse tripodum var. Her taraf sabun oldu ya. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ben söylüyorum size peçete kullanın, sabunu bırakın diye. Babam şuradaydı galiba. Ah, olamaz. Nasıl olur da babamın şeyini tanıma. <laughs> Towel off desem ne oluyormuş? Bir de böyle bir şarkısı var ya. Böyle şarkı mı olur? Darthlon diyelim. Darthlon. He, şimdi kafasına göre veriyor. Tamam. Evet, şu anda beyaz çocuğum, süt çocuğum ben. Baba, sen babamsın. Sen değilsin. Sen babamsın. Seni tanıyorum zaten. Evet işte bu. Zenci Johnny. Johnny! Benim babam Johnny, tamam mı? Kimse benim babamdan üstün olamaz. Johnny'ler dünyaya hükmedecek. O değil de bizim babalarımız gay bence. Yan yana duş alıyorlar. Sizi çiğdi çılgınlar sizi. Hadi bakalım. Geliyorum baba. Hayır, düştüm. Oh, Johnny. Neden o kadar uzakta banyo oluyorsun baba? Sakladığın bir şey mi var? Ya da saklayamadığın o kadar küçük mü? Hayır. Heh, tamam işte. Bak. Bu her tarafta, her tarafta banyo oluyor. Oh, yanlış baba.
Yanlış babaya gittim lan. Yanlış babaya gidince ne oluyor acaba? Beni evlatlık edinebilir mi? Ekstra sabun ne lan? Oley, ekstra sabunum oldu. Wee! Daha fazla çök. Bakalım göz, el, göz, kas, göz koordinasyonumuz nasılmış? Yani oley, sabun aldım. Ekstra sabun. Herkes kıçını başını sabunluyor. Baba kesele beni. Kesele beni baba. Beni de keseleyin. Ma, şey, bizim baba şöyle şeyler yapıyor. <laughs> Ben de istiyorum ekstra sabun. Sanki biri kırbaçlı gibi ses geliyor ekstra sabun alınca. Baba! Baba havluyla banyoya mı girilir? Mal mısın sen? Herkes kıçını başını keseliyor. Aa, İşte bu. Yalnız böyle banyo olma yok aga ya. İşte bu. Hayır! Hayır! Baba! Of, son anda. Baba beni seviyor musun? Doğruyu söyle. Seviyorsan kesele beni. <laughs> Çok saçma. Aa! Kaydım baba. Bu geleceğimin habercisi. İleride kayacağım hep. Whee! Aha şuradaydım. Whee! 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 Ve buradayım. Ve yine buradayım. Biliyorum. Babamı tanıyorum, tamam mı? Her türlü. Aa! Yanlış babaya gidince öyle bir ses geliyor ki yani sanki dayak atar gibi. O değil de şarkı çok hoşuma gitti ya, kaptırdım kendimi. Başka modları da varmış. Dead Division ne lan? Ya baba mal meydandadır da o kadar olmaz ya. <laughs> Ya bir gidin amınım ya. He, yukarıyla şeyde mouse'la kol uzatıyorum. Niye kol uzatıyorum onu anlamadım. Sağ sol yukarı mouse'la kol uzatıyorum. Ah ah ah. He. Baba gel çabuk. He. Babamı çekiyormuşum. Aha yakaladım. Gel baba. Sen de gel. Benim kaç tane babam var ya? Oha ya ben... Şimdi durum farklı oldu. Gel. Sen de gel. Oh. Bak benim kolum seninkinden daha uzun, tamam mı? Bu tuhaf bir bölünmüş. Bunu değiştirelim bir. Ha değiştirelim bir dakika. Bir daha. Kol gücü. Çılgın kol. Wee! Ya işte böyle yakalarlar, görüyor musun? Ya babama çekmişim. Oh. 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 <laughs> Kolun uzaması çok saçma ya. Wee! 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 Baba bak benim kolum da en az seninki kadar uzun. Beğendin değil mi? Evet biliyordum senin oğlun olduğunu. Gel buraya! Seni çılgın! Wee! Ah! Tüm babalar benim, tamam mı? Konu çok farklı. Wee! Bak kol bak. Wow! <laughs> Ah! Gitti baba! Babalar hepsi benim. üç kilometreden yakalarım. İşte bu. O zaman hareket etmeme gerek yok lan. Gel buraya. Hayır, benim kolum yeterince uzun değil. Johnny'nin kolu yeterince uzun değilmiş. Fark ettim onu.
Düt. Aa! Bütün babalar gidiyor. Olamaz, hızlandı. Babalar yavaşlayın. Yavaşlayın. Yavaş. Ben sizin kadar hızlı değilim. Boyum küçük, yaşım küçük. As Aa, yanlış baba. Ah! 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 Towel off diyelim. Bunlar kilitli olanlar. Yani çok da tın yani. Yani babamla banyo olmayı çok seviyorum. Neyse baş bir diğer oyuna geçelim. Sıkıldım. Evet, ikinci oyunumuzda Towel Required. Bu da banyo olmayla bir oyun ama burada e, çıplak amcalara havlu atacağız. Havlucuyuz biz. Towel havlu demekti. Hep haberim bilmiyorum. Towel havlu demek değil lan. Yok. Havlu neydi lan? Towel'mış. Towel havlu demekmiş. Allah Allah. Neyse. <clears throat> Hadi amcalar gelin bakalım siz gidi buruşuklar. Oha. Dur bir dakika, oyun ayarlarını yapamamışım. Bir dakika. Şöyle yap abi. Amca üstüne bir şey giy. Hayır. Hayır git. Git. Aa azalıyor. Dur lan, gel lan buraya. Vaa, banyo olacağım. Aa, amcalar! Git amca, sana kalmadı. Amca sana kalmadı. Amca gider misin? Ben nereden bulacağım? Hayır amca, çıplak insan görmek istemiyorum. Ben banyo olacağım. Bıcı bıcı yaparım. Daline mis gibi kokar. <laughs> Aa, merhaba tatlı şeyler. Amcalar beni yedi. Amcalar resmen beni yedi. Aha, zaman bonusu aldım. Aa, git! Üstüne bir şey giy seni pislik. Tiksiniyorum senden. Gider misiniz? Gider misiniz? İğrençsiniz, tamam mı? İğrençsiniz. Tiksiniyorum sizden. İğrençsiniz. Niye böyle gay gibi konuşuyorum anlamadım. Ah, işte bu. Daha fazla cephane. Ammo buldum, ammo. <laughs> Cephaneye bak, havlu. Kendimi havlu sanıyorum. Havlu saldırısı. Hücum. Aha, bir tane havlum kaldı. Sıçtık. Kaç. Son bir tane havlu. Her an bütün önemli anlar için. Aha cephane. Gidin. Git. Yaşlı sürüsü. En korktuğum şey yaşlı. <laughs> En korktuğum şey yaşlı çünkü. <laughs> Niye böyle oyunlar oynuyorum ya? Hiçbir fikrim yok. Ama çok hoşuma gidiyor. İşte daha fazla cephane. Gel bakalım. Yalnız havlu yazınca şılap diye bir ses çıkıyor bak, iyi dinleyin bak. Fıça fıça. Aa, ikisine double attım. Git lan git. Altında bir şey giyiyor. Bana kerkiniyor ya. Hani bana hani bana diyor. Wow! What? Sen de git. Sen de git. Sizi gidi çıplak insanlar. Amerikan Pastası izledikten sonra amcaların hali. İzlemeyin. Ben izlemedim. Ciddi izlemedim. Sadece ne olduğunu biliyorum. Ah, hayır kafama çıkma. Ne yapıyorsun sen? Seni çılgın sapak. O sesim nereden çıktı lan benim? Cephane, hücum, çılgın havlu saldırısı. Hov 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 diye saldırılır mı lan? Üstüme hov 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 diye geliyorlar. Ah, ah.
Ah, ah. Neden bu kadar çok amca var? Neden çıplaksınız? Neden birbirinize kerkinmiyorsunuz? Daha fazla cephaneye ihtiyacım var. More ammo. Şlak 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 şlak. Hızlı. Wow! Amcaların şeyini hızlı görünce çok daha tuhaf oluyor. Hayır hayır hayır. Cephaneye ihtiyacım var. Hayır hayır. İşte burada. Ay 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 ay. Amcalar tarafından gondiklendim. Çok hoştu. Yaşlı seviyorum. Abi o kadar iğrencim ki. Iıı, gider misiniz? Bıktım sizden. Git. Git. Git üstüne bir şey giy. Sen de seni çılgın. Olamaz, yine ammom bitti. Ammo. Biri bana ammo versin. Kendime takamıyor muyum? Belki ben de yaşlıyımdır. Haberey, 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 haberey. <laughs> Adamlar sıraya dizilmiş ya, çok güzeldi. Lütfen beyler, yani havlucu başıyım yani. Burada masör değilim ben. Git, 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 git. Ama havlum bitti ya. Yeter artık. Ya hayır, istifa edeceğim. Exit. Exit kapısı niye kapalı oğlum? Exit kapısının kapalı olmasa kadar saçma bir şey yoktur. Oh no. What? Havlum bitti. Bana cephane lazım. Biri bana havlu versin. Çıplak birini yakalayabilir miyim? Arkadan da böyle fantazi müziği çalıyor ya, hayranım ha. Oğlum hangi kafa yaptı lan bu oyunu? Yemin ediyorum kafasına hayranım. Amca resmen beni şeyde pusuda bekliyordu bildiğin. Havada tuttu beni. Havada yakaladı yani. <laughs> Neyse. Havlu oyunumuzdan bu kadar. Aslında iki oyunumuzdan da bu kadar. Genelde değişik oyunları artık e, bir oyun oynamayı oynamıyorum. Genelde iki oyun oynamaya çalışıyorum ki e, sıkılmayın. Çünkü sürekli aynı şeyi yaptığımız zaman böyle sıkıcı olabiliyor. Ama farklı animasyonlara güzel olunca aynı şeyi yapsak da sıkılmayabiliyoruz. Bu yüzden iki oyun oynadım. Aslında tek tek de oynayabilirim. iki iki oynamaya çalışacağım geldi artık değişik oyunları. Siz de daha fazla değişik oyun istiyorsanız bunun gibi veya daha farklı, bilmiyorum nasıl olduğu hiç önemli değil. Değişik oyun istiyorsanız aşağı videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz sağdan abone olabilirsiniz. Ee, abone olunca da bir zil butonu çıkıyor. O zile basarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Havlusuz kalmayın. <laughs> Bye bye.